E, depremin ardından e, nasıl bağımlılıklar oluştu?
Depremden sonra bağımlılıkların arttığını görüyoruz. Bunlar da aslında nasıl oluyor? Diyelim ki kişi depremden sonra uyku problemleri yaşıyor. Uyuyabilmek için bağımlılık yapıcı bir madde kullanıyor. Veya sürekli olumsuz anılarını hatırlıyor. Hatırlamamak için e, bağımlılık yapıcı bir madde kullanıyor. Veya halihazırda geçmiş bir kullanım varsa bunu arttırıyor. Bu şekilde de bağımlılık gelişiyor. O yüzden belki şunu diyebilirim. Eğer depremden sonra kişilerin ruhsal veya fiziksel bir sıkıntısı varsa kesinlikle profesyonel bir destek almak gerekiyor.
Sevgiliciler, gerçekten bu çok önemli bir konu. Ee, yarın sizin çocuklarınız da olabilir. Allah korusun etrafınızda vardır. Bu program onun için çok önemli diye düşünüyorum.
Bağımlılık hayatın birçok noktasına e, dokunuyor. Bağımlı kişiler bazen eğitimden kopmuş olabiliyorlar, işlerini kaybetmiş olabiliyorlar, yasal sorunlar yaşıyor olabiliyorlar. Genellikle ailevi ilişkilerde sorun yaşıyorlar. E, tüm arkadaş çevreleri bağımlı bir arkadaş çevresi olabiliyor. Özellikle kumar bağımlılığının arttığını ve kumar bağımlılığı için de müracaatın arttığını gözlemlemekteyiz. Bir kişi bir haftada bağımlı olurken bir kişi iki ay içinde bağımlı olabilir. Kişi kullandığı miktarı gitgide arttırıyorsa, kullanamadığı zamanlarda hem ruhsal hem fiziksel olarak zorlanmalar yaşıyorsa, alkol artık kişinin birçok noktasına hayatında sıkıntı yaratmasına rağmen kişi yine de kullanmaya devam ediyorsa burada bir bağımlılık vardır. Aslında kumar şu anda en yıkıcı bağımlılıklardan birisi.
Evet.
Kumar da çok hızlı bir şekilde bağımlılık oluşturuyor. Sigaranın zararlarını biliyoruz ama bu zararları bilmemize rağmen yine de kullanmaya devam ettiğimiz için burada da bir bağımlılık söz konusu.